Arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte Minecraft pojavalauncher Java Edition <clears throat> bölüm 1 çekiyoruz. Kanalıma abone olun, bildirimleri açın, like atın arkadaşlar. O zaman hemen videomuza geçelim. Klavye ve fareyle oynuyoruz arkadaşlar. Hemen tek oyunculu yeni dünya oluşturuyoruz. Minecraft video arkadaşlar. Çok yakında arkadaşlar. Bu seride güzel ilerlersek arkadaşlar, Minecraft Hardcore başlayacak arkadaşlar bunda. Minecraft Hardcore. Arkadaşlar sadece bunları açacağım. Bakın nerede? Şu in. Öldükten sonra envanter koru, başka bir şey var mı? Yok. Veri paketleri deneysel, evet şunu aç. Hemen. Hemen şurada bekle. Hemen deneyler. Tamam, boş verelim. Bitti. Bunu sandık kapalı tutuyoruz. Video, hileler. Bunlar açık dursun. Arkadaşlar bu açık dursun. Game mode'a girmeyeceğiz. Sadece arkadaşlar hardcore'da sadece yani 3 kere doğma hakkımız. 3 kere ölebiliriz yani. Belki de 3'ten fazla da yapabilirim. Arkadaşlar büyük ihtimalle senin tek hardcore olacak. Bilmiyorum, belki ekip hardcore geliyorum, ben bilmem. Gelmez, gelmeyecek büyük ihtimalle.
Düşünemeyecek kadar hatıralarına bağlıydın. Ya şimdi?
<coughs>
Daha fazla bağlıyım baba. İçimden söküp atamayacağım bir sevgim var.
Hadi be. Hemen olursun arkadaşlar. O zamana kadar ben tekrar unutturmayayım size. Kanalıma abone olun, bildirimleri açın, like atın arkadaşlar. Videolarımı izliyorsunuz, izliyorsunuz. Ama abone olup
Seçtiğin insanla evleneceksin.
like atıp bildirimleri açmayı unutuyorsunuz. Lütfen kanalıma abone olun. Bir de videolarıma like atın. Çünkü çok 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 uğraşıyorum ben arkadaşlar videolarıma. Öyle zor ki videoları çekmek. Yani arkadaşlar size şu an izlerken kolay gelebiliyor. Bazı yerler mesela durduruyorum ya. Mesela ben ev yapacağım, hemen durduruyorum video, bir şey yapıyorum ya mesela. Ben hemen bir sürü odun kırıp geliyorum. Aslında o size bir salise geliyor. Bir salise geliyor arkadaşlar. Ama benim onu kırmam çok uzun sürüyor arkadaşlar. Yani videolara çok emek veriyorum. Bu arada çok güzel yerde doğduk.
Tam bana göre.
Durun.
Ona bulacağım işte olardır beni
Çok güzel yerde doğduk ya. Açtık. Arkadaşlar ben şu animasyonları açalım. Tamam. Açıkmış zaten. Açtıkmışız. Arkadaşlar beyaz ağaçlardan odun yapacağım ben.
Yıldız Moda Evi'nin
Bu kahverengi ağaçlardan da şey yapacağım. <clears throat> Kullanacağım.
ihtiyacım var.
Huş ağaçlarından ev,
Çalışabileceğimi sanmıyorum.
meşe ağaçlarından malzeme.
Kısa zamanda başarılı olacağınıza eminim. Şansımı denerim öyle.
Ne? Hemen Optifine'ımız da var. Çok iyi.
Görüşmek üzere.
Zaten arkadaşlar bir Optifine olmazsa olmaz yani bu oyunda.
Taksim, 17 numara.
FPS.
Saat 8'de. Lütfen, teşekkür ederim.
Bakın arkadaşlar aslında şu an FPS'im yüksek.
Yaklaştı.
Şey yapınca nedense
Verdiğin adres malum.
durun. FPS'i göster yapsak böyle kasmıyor, iyi.
Okuyunca Murat.
Bakıyoruz 46, 43 FPS, 45.
Merhaba çocuklar.
Çıkıyor güzel FPS'lere.
Önemli iş.
32 şöyle.
Beni terk ettiğin zaman intikamımı alacağımı söylemiştim.
Şunu bir tanecik,
Böyle bir ihtimal karım seni aldı.
bir tane yeter arkadaşlar.
Çektiğine.
Crafting table.
Ben bile bu kadar çamura bulanmamıştım. Bana terk iğrenç zevkler peşinde şu an. Görmek istiyorsan Güneş Sokak 17 numara 5. kata git.
Hemen şöyle kazalım.
Neden de genç ve güzelmişsiniz. Kısa zamanda aranıza erken olacağınızı garanti ederim.
<clears throat> Kral Gaming bir taş devri. Arkadaşlar adımı başka bir şey yapınca nedense bu sürümleri açmıyor. Bilmem ne adımı kendi adımı yapınca başka bir şey açmıyor. Çok saçma yani. Ama bir şey olmaz, en azından oynuyoruz.
Daha
<clears throat> Hop hop hop.
anlıyorum sizi.
Ne yaptım lan ben?
Bir nevi kabus gibidir.
Aa!
Hesaplaşmadıkça rahat.
Arkadaşlar bakın F3 yapayım dedim, tamam mı? F3 F4 yapayım dedim, böyle oldu, durun.
Ne var şekerim? Bir şey mi?
Hayatta kalma. Oğlum çok güzel. İstediğim zaman geçebilirim yani. İstediğim zaman derken yani sizin izninizle ya.
Hadi bakalım. Vazifeni yap.
Öyle vazifeye can kurban.
Arkadaşlar ya şu bakın bekleyin, bir şey göstereceğim. Hemen bir şey göstereceğim. Hiçbir şey almayacağım. Nedir aç şey yapmak çok zor ya. Neydi ya? STI miydi ya?
Hop dedik, nereye?
İ miydi? S Smith. Allah'ım ya Rabbim ya. Neyse. Arkadaşlar neyse. Şimdi geçeyim şöyle. Size gösterdim o kadar. Arkadaşlar şey gösterecektim. Netherite chest yapmak çok zor ya. Smithing Temple. Ona ihtiyacımız var ya. Smithing Temple'mış. Smithing Temple. Şunu böyle. Ondan sonra bekleyin. Çubuk. Şöyle arkadaşlar biz hemen şu eşyalarımızı yapıyoruz ve geçiyoruz.
Nasıl yapabildin bunu?
İyi balta.
Tertemiz hatıraları nasıl kirletebildin?
Neyse tamam.
Unutamadığım kadındın. Her şeyden önce çocuğumun anasıydın. Seninle doğmuştum tanıdığım zaman. Seninle öldüm şimdi.
Şöyle. Tamam. Yes ya. Arkadaşlar sonunda yaptık.
Domestos musluklara gelince
Sonunda eşyalarımızı yapmış bulunmaktayız.
patatesler yine o tezgahta
Oh be.
Domatesler zor anlar yaşadı.
Sonunda kurtulduk.
Yumurtalar kırılacak. Sürpriz konuklar olacak.
Artık kurtulduk bu çileden.
Hamurlar açılacak derken Domestos yine maksimum hijyen sağlayacak.
Çileden kurtulduk.
Yeni Domestos Bioaktif Mutfak özel formülüyle son damlasına kadar savaşıyor, yemek yapılan yüzeylerde rahatlıkla kullanılıyor.
Kurtulduk bu güçsüzlükten ya. Hemen ben şuradan kömür kazıyım.
Maksimum hijyen.
Yemek bulursak pişiririz en azından ya.
Olmaya hazır mısın?
Şunu kır. Smithing ne? Orada bir şey var. Aha.
Bıktım ya. Otomatik zıplama açık ama ha şimdi oldu.
Çok geç kaldım, her şey ters gitti. Merak etme, düzeltmeye geldik. Pürüzsüz saçlar mı? Yeni Elidor Brezilya Keratin Bakım Kürü'yle
Arkadaşlar siz görmüyor olabilirsiniz.
kurut, ısıyla
Şu an burada kömür var, kömür kazıyorum.
saçlarınızı korur, elektriklenmesini önler, 7 gün boyunca pürüzsüzlük sağlar.
Tamam. Hemen çıkıyorum.
Yeni Elidor Brezilya Keratin Terapi serisiyle mükemmel düz saçlar hep benimle.
9 tane kömürüm var bu. Hiçbir şey almadım.
Yumoş deterjan doğal kaynaklı Profiber teknolojisiyle dokuları onarır, siyahları canlandırır. Giysileri seninle kalır.
Çıkmıyor ya. Neyse çık.
Giysileri korumanın Yumoş deterjandan daha iyisi yok.
Neyse. Şöyle atalım.
Ne yesek ki?
Var ya, çok zor klavyeden oynamak biraz.
Knorr bulyon
Arı. Ama
tavuklu, nohutlu,
deneyeyim dedim, vurdum cidden.
bulyonsuz olur mu?
Oğlum deneme yapayım dedim, hala beni kovalıyorlar. Ben size çiçek verirsem o zaman kovalamayı görürsünüz.
Knorr
Bakın bakın bakın. Çiçeğe nasıl göz dikiyorlar.
Keston Nirvana işlerinizi kolaylaştırır. Yeni Keston Nirvana üstün performansı, ışıklı klavyesi ve şık tasarımıyla her zaman
Bekle. Bekle. Vurmayın. Durun. Bekle. Ay kaçma. Hadi bebek. Hadi. Nerede? Ya. Küçücük. Arkadaşlar minnacık. Çok iyi be. Aha yatağımız da hazır. Bak.
Knorr bulyonla uçan
Beni kendini baltayla öldürtme.
bulgurlu bulyonsuz olur mu? Knorr bulyon dolu dolu lezzetiyle uçuruyor.
Öldü. İkisi beni soktu diye öldü vallahi.
Kahraman olmaya hazır mısın?
<laughs> Neyse boş ver.
Excalibur oyunda güç.
Senin kaç canın var kardeşim? Nasıl bir vuruş ölmüyor?
Knorr bulyon dolu dolu lezzetiyle pilavları uçuruyor.
Bak ölüyor. Bak.
Bizim topraklarımızdan
Tavuk senin bir canın yok mu kardeşim? Senin bir canın yok mu?
Global 100 Endeksini 6. kez açıklıyor.
Aslında tavuğun bir canı var.
Ülkemizi başarıyla temsil eden şirketlerimizi sürdürülebilirlik temasıyla ödüllendirdi.
Ama çok saçma ya.
2008 Global 100 Ödülleri 13 Aralık 2023 Çarşamba 20'de 24 TV'de.
3 vuruş. 3 vuruşluk canı varmış beyefendinin.
Domestos mutfaklara gelince ne mutlu.
Neyse kaçalım.
Sürpriz konuklar
Smithing Temple.
hamurlar aşınacak derken yeni Domestos Bioaktif Mutfak maksimum hijyen sağlayacak.
Abo. Biz doğduğumuz yere gidelim arkadaşlar.
Ve içermeyen özel formülüyle yemek yapılan yüzeylerde rahatlıkla kullanılıyor.
Hemen bisküvimizi çekelim.
Domestos Bioaktif Mutfak.
Tamam, odun kıracağız da.
Mutfakta maksimum.
Bu ne ne? Oh. Burayı görünce atlayasım geldi vallahi. Bir de sonsuz elmas çıkıyormuş. Ben şoklardayım o zaman. Aa! Şu an her an
Casper Nirvana işlerinizi kolaylaştırır.
tamam lan bana değmedi artık.
Yeni Casper Nirvana üstün performansı, ışıklı klavyesi ve şık tasarımıyla her zaman yanınızda.
Değmez. Ben neredeyim? Ver şunu bana. Hiç kimse beni öldüremez. Neredesiniz lan? Allah'tan başka kimse beni öldüremez. Şşş. Abo. Biz niye böyleyiz kardeşim ya? Yeni sürümcük. Bakın Smithing Temple yazacağım uyanınca. Bakın Smithing Temple yazınca ne oluyor? Çıkması gerekiyor aslında. Bütün her şey burada var. Smith. S I Smithing. Smithing. Smithing Temple yok mu? Nasıl kardeşim, Smithing Temple olması gerekiyor ya. Neyse olmazsa olmaz. Konuşma benimle, küstüm senle, kalbimi kırdım pişmiş kelle. <coughs> Konuşma benimle, küstüm senle, kalbimi kırdım pişmiş kelle. Arkadaşlar ilk bölüm biraz saçma geçmiş olabilir. Saçma geçmiş olabilir. Çünkü şimdi o kadar saçma geçti ki mis gibi. Arkadaşlar ilk bölümden 3 tane koyun bulmanız gerekir sizin.
Casper Nirvana işlerinizi kolaylaştırır.
Hele hardcore'da dışarı savaş çıkacaksın. Akşam çıktığını unutun. Vallahi netherite set de sana işe yaramaz.
Her zaman yanınızda.
Ne kadar güzeller. Vallahi Netherite. Netherite seti bırak.
Uçan bir pilav.
Bedrock set belki işe yarar ama Bedrock set de belki karşı gelemeyebilir.
Bulgurlu, bulyonsuz olur. Knorr Bulyon dolu
Kaç tane odunumuz var? 31, 32,
Domestos mutfaklara gelince
33, 34.
sürpriz konuklar olacak.
Vallahi.
Açılacak derken yeni Domestos Bioaktif Mutfak maksimum hijyen sağlayacak.
Bir şey mi kırıldı lan?
Paraben ve boya içermeyen özel formülüyle yemek yapılan yüzeylerde rahatlıkla kullanılıyor.
37, 38.
Domestos mutfakta maksimum hijyen.
Neyse ya. Semih. Burada da çıkabilir mi? S.
Dolu dolu lezzetiyle pilavları uçuruyor.
Yok, çıkmadı.
Kırıklarını aldırmak isteyen kadınları standımıza davet ettik. Dove yoğun onarıcı serisi Dove Bio Restore teknolojisiyle yıpranmayı %98'e kadar önler.
Ne yapıyorum be? Mu.
Kırıkları aldırmaya hala gerek var mı?
Ölmedim. Yuppi. Ölmeyi hiç sevmem ben arkadaşlar.
Kırıkları kesmeye
Ben ölmekten çok korkuyorum gerçek hayatta.
Kahraman olmaya hazır mısın?
Şöyle canım yanarken ölmekten ben korkarım. E tamam. Mesela uyurken hiç hissetmeden ölürse tamam da. Ama yine ölmek istemem. Ben YouTuber olacağım. Ben YouTuber olacağım oğlum, YouTuber. Ben daha mini YouTuber'ım, mini. Videolarımı izleyin arkadaşlar ya. Bir abone olduk. Hala bir saatimizi dolduramadık ya. Bu arada abone olun, like atın ki 1700 aboneye çok az kaldı. 1700 abone olunca ne yapacak mıyım? Her salise 22 tane video yükleyeceğim. 2 saniyesinde de bir sürü video. Şaka yaptım be. 2 saniyede 22, bir saniyede bir saniyesi anca geçiyor zaten. Bir saniyesi çok zor lan. Bir saniyede dünyanın en hızlı interneti hiçbir şey yüklemez bir saniyede.
Knorr Bulyon'la uçan bir pilav.
Bir milisaniye
Nohutlu, enginarlı, bulgurlu, bulyonsuz olur.
öl.
Knorr Bulyon Dolu dolu lezzetiyle pilavları uçurur.
Oy bir sürü. Oh yes be. Buraya mı yapsak evimizi? Ev yapmak bayağı iyi olur lan buraya.
Işıklı tasarımıyla her zaman yanınızda.
Oy. Cidden ben buraya ev yaparım ha. Dur yapayım bari. Cidden cidden dediğim yapayım dur. Hemen şurayı kırayım ben. Bu kadar büyük, bayağı büyükmüş.
Clearman üçü bir arada.
Neyse durun biraz ilerleyelim.
Üç ihtiyaca tek Topaktan arınmış saçlar, temiz bir yüz ve ferah bir vücut.
Şu at.
Erkeklere özel Yeni Clearman
Yeter lan. At bana va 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 yapıyor. Neyse at bak döverim. Aa.
Finish seninle. Elveda lekelere.
Kar beni batıramaz yuppi.
Finish Ultimate Plus Cycle Silk teknolojisiyle yanmış lekeleri bile sudan geçirmeden çıkarır.
Şimdi batacağım, batıramazı göreceğim.
Ayarlayan Power Control özellikli yeni Wash bulaşık makineleri size mükemmel sonuçlar sunar.
Neyse ya batacağım.
Nescafe üçü bir arada paketlerinden çıkan
Aha bura batıyor mu? Neyse ben kaçıyorum, batarım.
Şansı yakala.
Batarsam ölürüm. Ölürsem de ev yapamam.
Kahraman olmaya hazır mısın?
Öyle çıkış var mıydı be? O çıkışı benden başka kimse yapamaz. Sizce burası güzel mi ev için? Yak, güzel değil. Ama bence bir sonraki bölümde ev yapacağız. Arkadaşlar o zaman videoyu bitirelim. Burası bizim evimizin yeri. Arkadaşlar kanalıma abone olun. Bildirimleri açın. Like atın. Hoşça kalın ve bay bay. Kendinize iyi bakın. Videoyu izlemeye geçelim. Niye böyle oldu lan? Kanalıma abone olun, bildirimleri açın, like atın. Hoşça kalın ve bay bay. Kendinize iyi bakın. Mutlu kalın.